Da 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 da. Da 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 da. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still have it like that. Extraordinary, juice like a strawberry. Money to burn, baby, all of the time. Cultivate the smith, fate to cut the shit. Come juggle with me, I say every time. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Dial emergency number. Still love you like that. Na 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 na. So we do it, man. Na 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 na. Yeah, man. So we do it. Na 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 na.
Koordinatlar doğruysa burada olmalı. Onu buldum. Geç kalmamış olsam bari. Ah! Hmm, çok yakında. Yerimi belli etmeden ona ulaşmalıyım. İnsan taşıt aracı. Harika.
Eyvah. Of ya. <clears throat>
Aloha! Nasıl gidiyor dostum?
Aa, yani işte evde sakin bir akşam elime kitap aldım. Ya siz, sizde durum nasıl?
Aa, vardık demek için aradım. Ama söylediğin her söz endişemi arttırdı.
Niye ki? Rahatına baksana dostum. Four Seasons Oahu'dasınız. Bir Mai Tai iç, eşinle vakit geçir. Olmadık yerlerini bronzlaştır. Bu hafta sonu senin için.
Biliyor musun, haklısın. Yumrukla mühürledik. Yaptığın şeyleri düzeltirsin diye düşünüyorum. Biz eve dönmeden yani.
Tabii canım. Yani bu suçlamalarına çok alındım. Çok ayıp ettin. E, Rachel'ın nişanlısı nasıl? Fotoğraflarda göründüğü kadar yakışıklı bir adam mı?
Ha, daha da yakışıklı.
Vay, yakışıklılıkta üçüncü sıraya düştün. Olsun, hala kürsüdesin, üzülme.
Ha ha ha. Tamam. Gidip damatla tanışsam iyi olur. Belaya bulaşma.
Bela mı? Endişelenme, burada her şey son derece normal.
Aha. İyi geceler. Aa, selam. Ben de tam tanışmaya geliyordum.
Bak sen nişanlıma yaptıklarından sonra ne yüzle geldin?
Ne, ne, ne dedin?
Arabayı pert ettin. Onu sandalyeye bağladın. Seni lime lime etmeliyim.
Aa.
<laughs> Oh, suratını bir görsen Tommy canım. Nefes al, şaka yaptım.
Aa.
Hadi dostum, dalga geçtim.
Aa, <laughs> evet tabii.
<laughs>
<laughs> Şakaydı yani.
Evet.
<laughs>
Üzgünüm, beni Rachel zorladı. Bu tamamen onun fikriydi.
Ah, seni fırlama. <laughs> Hmm.
Farkında mısın bilmiyorum ama Rachel'ın umrunda değilsin.
Farkındayım. Evet.
Gerçekten dostum. Mücadele et.
Selam.
Aa, merhaba.
Seni görmek ne güzel.
<laughs>
Geldiğin için sağ ol. Gerçekten sevindim.
Sahi mi? Aa, ben de seni gördüğüme sevindim.
Yeah.
Tebrikler. Birlikte çok mutlu görünüyorsunuz.
İyi adamsın Thomas Wachowski.
Ah.
Baltaları gömelim mi?
Çok sevinirim.
Öyle mi?
Evet.
Harika, sarılalım.
Tamamdır.
Ah.
Harika.
Oh, düğünümü mahvedersen canını yakarım.
Pekala Ozi, Casa de Sonic'in sinema gecesinde seçim sırası sende. Ama Kar Köpeklerini tekrar izlemem. O film çok kötü. Ahoho! Elektrik gitti. Ozi! Ahaha, üzgünüm dostum, her şey yolunda.